Şimdi bu videoda mavi suyun nasıl kullanılacağı ile ilgili kısa bir çekim yapalım. Enjektörümüzü çıkarıyoruz. sıfır nokta beşe kadar çekiyoruz. Burada yarım litre suyumuz var ama siz bunu bir litre olarak da yapabilirsiniz. İçine atıyoruz. Karıştırdık. Çok hafif bir koku verecek. Renkte bir değişiklik yok. Çalkalayınca çok hafif böyle bir köpürme olacak ama normal sudaki gibi. Çok hafif bir koku var. Şimdi bunu sprey şişesinde yapmamın amacı kümesin üstüne nasıl atılacağını da göstermek. Aynı zamanda siz daha büyük miktarda bir su hazırlayıp içme suyu olarak da önlerine koyabilirsiniz. Şu an içine koyduğumuz miktar hem içme suyuna konulacak şekilde hem kümesin üstüne de şu şekilde sıkabilecek vaziyette. Kümeslerin üstüne, hayvanların üstüne cam sil sıkar gibi, oda spreyi sıkar gibi sıkabilirsiniz. Bunu normal yeminizi aldınız, serdiniz masanın üzerine. Yine aynı şekilde böyle üstten geniş bir açıdan sıkıp yemlerden gelen toksinlerin, fungusun, küfün önüne geçmek için kullanabileceğiniz her türlü dezenfektandan daha etkili ve organik bir ürün Procid Mavi Su. Onun haricinde kümesin her yerine, dışkılara, hayvanların üzerine ve bilimum ortak alanlarına gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Bunun haricinde mantar, çiçek vesaire gibi problemlerde yine çok az çekip kulak çubuğunun üst kısmına böyle biraz damlatıp çiçekli olan bölgelere nokta nokta şeklinde uygulamasını yapabilirsiniz.